Sevgili dinleyen, her neredeysen sesimiz, nefesimiz nerelere ulaşıyorsa, hangi değerlerde gezintiye çıktıysan şimdi otur. Bir parça yaşama sevinci doldur ciğerlerine. Usul usul ver şimdi nefesini. Tamamız işte, başlayalım o vakit. Sesimiz dünyayı sarmalı. Her bir güzelliği, şiiri, kalemi, hikayeyi savunmalı. Söyleyişler bulmalı yerini. Sarsmalı kavrayışlarla insanlığı. Ve böylece başlamalı hikayemiz. Nefese muhtaçken sese bir ses, bir hikaye ihtilali olmalı bugünün. Ver şimdi müziği Yasir. Ah, sana seslenmedim sevgili dinleyen. Dergimizin genel yayın yönetmeni olur kendisi. Neyse, sen notalara kulak kabart şimdi. Aşinasın sanki. Ne zaman neyi yorumlasa Cem abi yüreklerde binbir heyecan infilak olur. Biraz saz, biraz söz diyoruz bugün. Cem Karaca ben bir ceviz ağacıyım diye dursun, biz biraz bu güzel eserin sözlerine odaklanalım. Bir Nazım Hikmet şiiri aslında şu an kulaklarımıza dolan sesler. Kulaklarımızdan beynimize uzanıyor, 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 Gülhane Parkı'na götürüyor bizi. Yolculuk tam da burada başlıyor işte. Sene bilmem kaç, zaten tarihe, saate gerek de yok esasen. Nazım firaridir. Firaridir firari olmasına ama Nazım aşıktır da aynı zamanda. Hayatından pek çok kadın gelip geçmiştir Nazım'ın fakat birisi başkadır. Çok başka. Bir mektubunda sen benim en yakın insanımsın dedi Piraye. Kızıl saçlı, bembeyaz tenli kadın konu oluyor sıradaki şiiri. Hayatı sürgün, hapis ve aşk üçgeninde geçen Nazım Hikmet polis tarafından köşe bucak arandığı günlerde sevgilisi Piraye'yi çok özler. Onu görmek ister, haber gönderir Piraye'ye. Buluşma günü gelir, çatar. Nazım Piraye'yi görme sevinciyle Gülhane Parkı'na gelir. Ancak her yer polis kaynamaktadır. Nazım ne yapacağını bilemez. Kaçması da mümkün değildir zaten. Kafasını kaldırır, etrafına bakınır, bir ceviz ağacı görür.
Kurtuluş ağaçtadır. Bir ceviz ağacında. Nazım ağaca tırmanır, yapraklar saklar Nazım'ı. Yapraklar yuva olur Nazım'a. Zaman geçer, Piraye Nazım'ın tırmandığı ceviz ağacının altına gelir. Nazım Piraye'nin en ufak tepkisinin dahi yakalanmasına sebep olacağını bildiğinden Piraye'ye seslenemez bile. Polisler bir yanda, Piraye ağacın altında, Nazım ağacın tepesinde bekler durur. Durum böyleyken şair adam neylesin? Nazım hep yanında taşıdığı kağıdı kalemi çıkarır, aşkının ulaşılmazlığını kağıda döker.
Başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Budak budak, serham serham ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Yapraklarım suda balık gibi kıvıl kıvıl. Yapraklarım ipek mendil gibi tiril tiril. Koparıver gözlerinin gülüm, yaşını sil. Yapraklarım ellerimdir. Tam 100.000 elim var. 100.000 elle dokunurum sana, İstanbul'a. Yapraklarım gözlerimdir. Şaşarak bakarım. 100.000 gözle seyrederim seni, İstanbul'u. 100.000 yürek gibi çarpar, çarpar yapraklarım. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında.
Ve o gün Nazım için kavuşamamak bir ceviz ağacı olmaktır.